Olmalı.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Akören'de mantar serasında incelemelerde bulundu. En temel amaçlarından birisinin kırsalda yaşayan insanların gelirini artırmak olduğunu ifade eden Başkan Altay, Akören'in özellikle mantar üretimi konusunda çok önemli bir noktaya geldiğine dikkati çekti, susam üretimi için yatırım yapıldığını açıkladı.
Akören özellikle mantar üretimi konusunda çok önemli bir noktaya geldi. İnşallah biz de Konya Büyükşehir Belediyesi olarak Akören'imize bir paketleme makinesi hediye edeceğiz. Böylece hem üretim hızlanacak hem de daha standart bir hale gelecek. Ayrıca Akören'de susamla ilgili de ciddi bir yatırım gerçekleştiriyoruz. İl ve İlçe Tarım Müdürlüğümüzle birlikte inşallah susam konusunda da Akören'imiz çok önemli bir noktaya gelecek ki tahinin üretildiği bu şehirde susam tedarikinin ne kadar önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Hem mantar hem susam konusunda Akören'imizi markalaştırmak için çaba sarf ediyoruz. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum.